Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni MyClub parası çekilişimiz başladı. İki kardeşimize 1050 MyClub parası, bir kardeşimize de 2150 MyClub paralı çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimiz 30 Ekim tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Samet Aydoğan kanalına, yani bu kanala abone olacaksınız, video like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Çekilişimize farklı farklı hesaplarınızdan katılırsanız, yani kanalımıza abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman laf fazla uzatmadan hemen bilgilendirme videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar kardeşlerim, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eFootball 2022 mobil hakkında ve kampanyalar hakkında efsane bilgiler vereceğim. O yüzden videomuzu lütfen atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce dün efsaneler ötesi iki tane video geldi arkadaşlar. İlk videomuz bilgilendirme videosuydu. İkinci videomuzda arkadaşlar güzel bir montaj videosuydu. Ronaldo, Messi ve Maradona hakkında güzel bir montaj yapmışlar arkadaşlar. Onu beraber yorumladık. O videomuzda izlemediyseniz izleyebilirsiniz ve eFootball 2022 mobil hakkında efsane bilgiler vereceğim arkadaşlar bu videoda. Öncelikle giriş kampanyası, oyuna yeni eklenecek kart tasarımları ve yeni efsaneler hakkında, yani ikonlar hakkında bilgiler vereceğim. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce bildiğiniz üzere dev MyClub parası çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimiz 30 Ekim tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizler için ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman arkadaşlar ilk konumuz eFootball giriş kampanyasıyla başlayalım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Konami böyle bir giriş kampanyasını getirdi. Hala mevcut giriş kampanyası. Ve bu giriş kampanyasından toplam 1000 eFootball puanı kazanabiliriz. <laughs> Bir an MyClub parası dedim, kusura bakmayın. MyClub parası giriş kampanyasının da arkadaşlar thank you, yani teşekkürler giriş kampanyası olarak gelmesini bekliyoruz. İlerlediğimiz dakikalarda da onunla alakalı detaylı bir bilgilendirme gelecek arkadaşlar. Şöyle baktığımızda da bu giriş kampanyasını lütfen kaçırmayın arkadaşlar. Çünkü eFootball 2022 mobilde artık eFootball puanları olsun, MyClub paraları olsun artık çok zor kazanılacak. O yüzden daha da değerleneceği için eFootball 2022 mobilde arkadaşlar Ne kadar stok yaparsak PES 21'de eFootball 2022 mobilde de o kadar rahata ermiş oluruz ve o kadar takımımızı iyi dizmiş oluruz. Hemen şöyle bir diğer konumuza geldiğimizde arkadaşlar PES 2019 mobil 2022 pardon 2020, 2021 ve 2022 olmak üzere devam ediyor. Ve PES 2019'da arkadaşlar Thank You Login Bonus, siyah top olsun, giriş kampanyası olsun, böyle güzel bir kampanya getirmiş Konami. İngilizce olduğu için ben de şöyle baktığımda ana başlıklarına PES 2019 Thank You Login Bonus, yani teşekkürler giriş kampanyasında, giriş bonusunda arkadaşlar 3 tane yetenek avcısı vermiş. Pardon 3 tane bilet vermiş. Toplamda siyah top vermiş. Şöyle baktığımızda da My Club parası vermiş. Yani güzel bir etkinlik getirmiş Konami PES 2019'da. 2020'de de aynı şekilde arkadaşlar Thank You kampanyası geldi. Yani bu ödül arkadaşlar Konami'nin stabilleşmiş ödülü diyebiliriz. Yani her senenin başında, yani daha doğrusu her senenin sonunda, her oyunun başında daha mantıklı olur. Her oyun açıldıktan sonra arkadaşlar Konami böyle bir ödül kampanyası getiriyor. Demek istediğim arkadaşlar daha önce dediğim gibi stabilleşmiş ödüllerinden bir tanesi diyebiliriz. Ve gelelim 2022. Thank You Login kampanyasında 2022 olarak görüyorsunuz arkadaşlar. Zaten bildirimde de var. 2022 konsol arkadaşlar böyle bir bildirim gelmiş olmalı. Veyahut da mobile de olabilir. Yani resmi sitelerinden arkadaşlar bu da. Thank You Login kampanyasından görüyorsunuz. 3 tane bilet olsun, efsane ödüller olsun var. Şimdi arkadaşlar Thank You Login kampanyasında giriş kampanyası olarak toplamda zaten bir giriş kampanyası bir hafta sürdüğü için 100 100 100 100 olmak üzere ben MyClub parası giriş kampanyasının getirilmesini bekliyorum. Çünkü arkadaşlar bildiğiniz üzere eFootball 2022 mobilde MyClub parası olsun, eFootball puanı olsun zor kazanılacağı için ilk baştan böyle bir Konami bizlere kıyak geçebilir. Ondan sonra da tabii ki de zor kazanılacağı için arkadaşlar daha nasıl söyleyeyim, zor kazanılacağı arkadaşlar ve daha değerli olacak. Yani bildiğiniz üzere eFootball puanları olsun. Yani normalde bir maçtayken 200 eFootball puanı kazanıyoruz. Yani iki tane maçta geldiğini düşünün, 400 eFootball puanı kazanmış oluruz. Ama belki onlar yani daha değerli olacağı için dereceleri azalmış. Yani bir maçtayken atıyorum, örnek veriyorum arkadaşlar, 100 eFootball puanı kazanabiliriz. Yani demek istedim arkadaşlar artık daha çok değerleneceği için Kıymetini de bilmek lazım. Çarçur etmemeye gayret göstertelim arkadaşlar. Giriş kampanyası konusunda da arkadaşlar demek olursam büyük ihtimalle eFootball veyahut da MyClub parası getirmesini ben bekliyorum. Open Challenge'a değinilecek olursa arkadaşlar 150 bin GP kazanılacak bir kampanya olarak gelebilir. Superstar Challenge zaten her sene olduğu gibi bu senenin de sonlarında, yani daha doğrusu eFootball 2022 mobil geldiğinde ve yılbaşı etkinliklerinde bildiğiniz üzere çok gördüğümüz bir etkinlikti. Tabii ki de bunu kazan, yani bazı Superstar Challenge'larda arkadaşlar efsane mod vardı. Yani nasıl söyleyeyim, zorluk derecesi efsaneydi. O da çok zordu arkadaşlar. Yani nasıl söyleyeyim oyuna yeni başlayanlar için veyahut da oyunu tam olarak oynamayı, yani nasıl söyleyeyim, amatörce oynayanlar için, yani kendi çapınca oynayanlar için kazanması cidden zordu. Yani nasıl söyleyeyim, ben iyi oynarım diyeni bile zorlayan bir rakip geliyordu bilgisayar modunda. Öyle diyeyim. Zaten eskiden beri oynayanlar varsa oyunu biliyordur veyahut da yeni başlayanlar da böyle bir kampanya ile karşılaştıysa biliyordur arkadaşlar. Bu Superstar Challenge'da ne ödüller vardı? İlk Superstars derecesindeki maçımızda bir tane siyah top, efsane modundaki maçımızda da bir tane efsane top kazanıyorduk bedava bir şekilde. Böyle arkadaşlar yeni bir kart tasarımı bildiğiniz üzere Konami duyurdu. İçinde Maradona'lı, Johan Cruyff'lu, Zico'lu, Ronaldinho'lu, Romario'lu ve Iniesta'lı, Bergkamp'lı, Oliver Kahn'lı, Rummenigge'li, Beckenbauer'li arkadaşlar, Beckham'lı, Van Basten'li efsane isimleri görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir top açılımı, Maradona'lı böyle bir top açılımı Konami karşımıza getirebilir. İçinde 49 tane efsanenin olduğu veyahut da 51 taneye kadar yükseliyor Japon efsanelerini falan katarsak. Böyle bir Legends top açılımı getirebilir. Artık Legends'lerin bildiğiniz üzere arkadaşlar kart tasarımları değişti. Böyle bir kart tasarımlarına büründü. Arkadaşlar Maç Pass sezon 1 geliyor. Artık 12 günlük mü yoksa bir aylık mı bilemiyoruz ama 12 gün yazıyor üst tarafta, 12 days olarak görüyorsunuz. Yani böyle bir bedavadan arkadaşlar ikon mu verilecek yoksa ücretsiz öne çıkan oyunculardan bir tanesi mi verilecek artık bilemiyoruz. Ama Konami'nin resmi görseline bakarsak bir tane bedavadan oyuncu verilecek ve MyClub parası olsun, GP olsun, giriş kampanyaları olsun efsane bir şablon var. Bilmeyenler için ufak bir özet geçersek arkadaşlar, maç paslarda nasıl söyleyeyim, MyClub parası mesela nasıl söyleyeyim arkadaşlar, maç pas bildiğiniz üzere PUBG oynayanlar illaki olmuştur aramızda. PUBG'deki Royal Pass gibi diyebiliriz. Yani Konami'nin verdiği görevleri arkadaşlar yaparak bu ödülleri kazanmış oluyoruz.
Arkadaşlar artık Konami sunucularını birleştirdi. Yani karşımıza direktmen mobil kullanıcı da gelmeyecek. Konsoldaki kardeşimiz ve mobildeki kardeşimizle aynı maçta oynayabilecek. Yani bir yönden kötü, bir yönden iyi diyebiliriz. Yani iyi olan kısmı artık nasıl söyleyeyim, sunucular birleşti. Karşımıza nasıl söyleyeyim daha zorlu rakipler çıkabilir. Ama kötü yönde oyuna yeni başlayanlar için online maçta bayağı zorlanabilir diyebilirim. Çünkü konsolda ve mobildeki oyun motor, yani oyun motoru aynı olabilir ama konsol ve mobildeki oynama şeyleri bildiğiniz üzere kolaylık dereceleri bir tık daha zor. Ama ben yani iyi olmuş diyebilirim. Kendi görüşüm tabii ki de, sizlerin görüşü farklı olabilir. Ronaldo, Kimmich, Lionel Messi, De Bruyne oldu. Böyle bir kart tasarımı da gelebilir oyuna ki geleceğini de düşünüyorum. Derecelerini ben arkadaşlar 199, 198 olmak üzere gösterdim. Tabii ki de sizlerin görüşünüz farklı olabilir. Yorumlar kısmında lütfen belirtin. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Videomuza like atarak ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim açarak böyle efsane bilgilendirme videolarından en kısa sürede haberdar almış olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.